Alo.
Alo. Demir Bey özür dilerim, rahatsız ettim. Ümit ben, Ümit Kahraman.
Ha, Ümit Hanım, nasılsınız?
Hiç iyi değilim. Kimi arayacağımı bilemedim, o yüzden sizi rahatsız ettim.
Ne oldu?
Eve bir geldim, her yer su. Borulardan biri patlamış sanırım. Hala su akmaya devam ediyor. Vananın yerini de bulamadım, perişan haldeyim.
Anlıyorum, geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Kimseyi de tanımıyorum. Ne bir usta ne başka biri. O yüzden aklıma sizi aramak geldi ama...
Siz hiçbir şey dokunmayın. Ben geliyorum şimdi.
Akşam akşam sizi uğraştırmak istemem.
Ne demek Ümit Hanım? Estağfurullah.
Peki, o zaman bekliyorum.
Ha Fadik. Hamine'nin çorbasını koyalım. Soğusun. Demir de gelir şimdi zaten. Hı, nerede kaldın?
Size afiyet olsun, benim çıkmam lazım.
Nereye?
Bir işim var. Beni beklemeyin. Şimdiden iyi geceler.
Aa, işim var, işim var deyip başka kadınların koynuna girer. Ay hepsi böyle, hepsi. Ay. Evli barklı adamın bu saatte ne işi olur ha? Ah Adnan Yaman, ah Adnan Yaman. Böyle fırlar işim var diye sonra başka kadınların yanına gider.
Buyurun. Hoş geldiniz Demir Bey.
Hoş bulduk Ümit Hanım. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Nasıl oldu anlamadım. Eve bir geldim her yer su. Vanayı da bulamadım.
Boru eski olduğu için basınca dayanamamıştır. Ben vanayı kapatıp geliyorum.
Su kesildi Demir Bey. Oh, sağ olun.
Evet.
Neredeymiş vana?
Vana. Vana kapının yanında küçük bir kutucuk var. Orada.
Keşke telefonda söyleseydiniz. Hiç yormazdım sizi buraya kadar.
Estağfurullah, ne yorgunluğu. Benim yüzümden mağdur oldunuz zaten. Ben bu tadilat işleriyle çok ilgilenemedim, kusura bakmayın. Yarın bir usta çağırırım. Hemen sonrasında bir temizlikçi girer. Burayı güzelce hallederler, siz merak etmeyin.
Yok, gerek yok. Ben kendim hallederim, sağ olun.
Yo yo, rica ederim lütfen.
Peki, teşekkürler.
Peki, içeride bir sorun var mı?
Yok, içeride bir sorun yok.
Peki.
Eğer müsaitseniz ben size olan kahve borcumu ödemek isterim.
Bu saatte rahatsızlık vermek istemem.
Estağfurullah. Ben sizi kırmıyorum, siz de beni kırmayın.
Peki.
Buyurun.
Buyurun, siz buyurun.
Kahveler de geldi. Nane likör de getirdim. Ben çok severim.
Ha, ben de çok severim. Sevda abla burada fotoğrafımızı unutmuş. Siz de farkına varmamışsınız herhalde. Ben giderken alayım bunu.
Aksine eve ilk geldiğimde onu gördüm. Ama çok hoşuma gitti. Kalsın isterim.
Peki.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.